Ne yapıyorsunuz? Ben de iyiyim, teşekkürler. Bir dakika, ışıklandırmayı şöyle yapsak nasıl?
Wow. Wow. Yeah.
İyi. Şuraya mı? Ama neyse, neyse önemli değil. Bence önemli değil, boş verin yani çok. Şöyle yapsam bir tık böyle bir değişik bir... Bugün ne yapacağız? Manifest. Alıştık kalbim sensiz yazlara. Ben aslında bu hafta video çekmeyecektim. Çeksem bile hafta sonu yayınlamayı düşünüyordum ama bunu çekince editlemeyi ve bir an önce yayınlamayı düşünüyorum. Çünkü tokalarım çok güzel. <laughs> Evet, Manifest bir e, klibini yayınladı. Albüm filmini yayınladı ve hepimizin kalbini çaldı. Biliyorum. Evet, siz de çok beğendiniz. Farkındayım. İzledim. Ama birazcık atlaya atlaya izledim. Biraz sıkıldım. Kızlar çok güzel her zamanki gibi. Ama bu hayatta iki şeyin kötüsüne tahammül yoktur. Bir, tavuk döner. İki, oyunculuk.
Nereye abla?
Bilmiyorum. Sansür de yok. Söyleyeceğim.
Meşhur bir sözdür bu, bilir misiniz? Ben uydurdum. Bilemezsiniz. Meşhur değil zaten. Evet, albüm filmi ses getirdi mi? Bence getirdi. Bence dikkatleri üzerine çekti. Ama e, tabii oyunculuk, hani kızlar zaten oyuncu değil. Öyle bir iddiaları da yok tabii ki ama ben mesela bu tanıtım filminin belki sözsüz olması. Çünkü konuşunca oyunculuğun yoksa iyice ortaya çıkıyor sanki. Belki sözsüz olması daha iyiydi gibime geldi. Yunus, ışık oldu mu? Oldu bir şeyler işte ya. Üf. Ben gerçekten ışıktan anlamıyorum ya pek. Bir şey izleyeceğiz, gideceğiz sonra. Oradayken daha iyiydi biliyor musunuz? Ben oraya geri alacağım bunu. <laughs> Bir ışık almak lazım biliyor musunuz? Ama ama YouTube'a yaptığım yatırım bana geri dönmediği için artık YouTube'a daha fazla yatırım yapmak istemiyorum. Başka şeylere yatırım yapmak istiyorum. İngilizce öğreneceğim. Yaktın beni ya. Ben ezberledim arkadaşlar şarkıyı. <laughs> Yani yapmayı düşünmüyordum ama çok güzel bir yorum geldi. Bu videoyu yapmamı isteyen bir takipçim. Takipçim dediğime bakmayın, aslında arkadaşım da. Benim bütün videolarımı takip eden çok kadim ve çok sevdiğim bir arkadaşım var. Yani arkadaşlarımın arasında herhalde bütün videolarımı takip eden bir tek o var, biliyor musunuz? Diğerleri çok sıkıcı buluyor çünkü. Müthiş bir video klip geldi. Başlıyoruz. Manifestival gerçekleşecek biliyorsunuz. Biliyor musunuz? Ben biliyorum. Ee, ona hazırlık yaparken başlıyor. Hepsi muhteşemler tabii ki.
İstese aşkına köle olurum. Tek sözüne kendimi avuturum.
Buralarda böyle bir hani Lidya ile bakışmalar falan oğlanın. Cornetto klibine benzemiyor mu? Cornetto neden bu sene Manifest'le anlaşmadın? Seneye anlaşacağından yüzde yüz eminim, buraya yazın. Biraz ileri görüşlü olup bu sene yapmalıydı. Hem bu sene yapsa daha uygun fiyata mal edebilirdi. Hem de mesela bu şarkılardan biriyle bu klip bile Cornetto'ya uyarlanabilirdi.
Oluruz en başına, en
Zaten e, bu ambiyansa, işte çocuklara falan daha önceden hakimiz. Neden? Albümün tanıtım filmini izledik. Zaten bunlara hakimiz. O yüzden ne yaptıklarını falan biliyoruz zaten.
başına. Hiç elimde yok.
Kızların kıyafetleri çok güzel olmuş. Hala söylediğim şey geçerli. Dediğim gibi ben bu kızları bir kere olsun artık şeyle görmek istiyorum. Hepsinin aynı kıyafet, belki farklı renk. Daha böyle hepsinin tek bir şeyle görmek istiyorum. Ne denir ona? Ee, Sueda'nın bandanasını çok beğendim. Ben o bak böyle gruplarda, filmlerde falan mutlaka birisi saçına bir aksesuar takar, fark ettiniz mi?
Hiç elimde yok bir çare.
Çok yakışmış Sueda'ya.
Kaçamam olmuyor. Bu kalp yerinde durmuyor. Sardın mı en başa? Düşmem o tuzağa.
Üçlü bir dansımız geldi.
İstiyorum ol bonime kay kaçalım buradan.
Bakın bu e, hani diyorum ya böyle grup altı kişi olduğu için nasıl duracaklarını bilemiyorlar. Mesela arkada üçlü oldu. Önde de üçlü oldu ya. Bu duruş mesela çok hoşuma gitti benim. Çok güzel. Bazı yerlerde yine dağınık görüntüler var. Kanımca, zanaatimce, zannımca. Ay bu arada, bu arada Mina'nın üstündeki şeye bayıldım. Delikli. Bu sene çok moda. Ya zaten giydikleri her şey genelde moda. Ve zaten moda olmasa bile moda yapacak kişiler bunlar artık. Bu kızlar var ya, önümüzdeki on sene boyunca modaya yön verecek isimler Türkiye'de. Buraya yazdım. Yakında görürsünüz işte. Esin'in kolyesi gelmiştir. İzleyin ve görün. Bir şeyler biliyoruz herhalde burada. Bu bak. Bu poza bayıldım. Şarkı çok güzel. Şarkı hem dinlemelik hem dans etmelik. Beni çok gaza getirdi bu şarkı böyle. E, iki gündür bu şarkıyı dinliyorum. Yürürken şey diyorum böyle. Ya dans ederek yürürsem ne olur acaba yani? Çok canım dans etmek istiyor. İnsanı çok coşturan bir şarkı değil mi? Yemin ediyorum bak tam Cornetto şarkısı gibi. Bak. Heh, bak mesela buradaki duruşları. İşte dediğim dağınıklık bu.
Yok muydu başka numara?
Açamam ama olmuyor ne uydursam da.
Ya bir şey söyleyeceğim. Esin'in mimikleri o kadar göz alıcı ki, o kadar parlayan bir kız ki, outfit'i ve saç makyajı o kadar güzel olmuş ki ben e, ilk izlediğimde Esin'den gözümü alamadım. Zeynep bu grubun Eren'i oldu gibi gel- geliyor bana. Size de öyle geliyor mu? Böyle rap kısımlarını falan o söylüyor. Hilal zaten. Hilal bayağı lider vasfı taşıyan bir kız. Yani duruşuyla, sözleriyle, işte röportajlarında falan da gördüm. Gerçekten grubun lideri gibi.
İçim ürperiyor, beni deli ediyor.
Bak. Hilal'in bu şeyine de bayıldım. Twerk gibi olan dansına da bayıldım. Çok güzel olmuş.
Sarmıyor hissi kavramıyor. Neresinden tutsam bu aşkı her türlü sınıfta kalıyor.
Ama işte yani dans ettikleri kısmı biraz daha farklı bir yerde de mi yapsalardı acaba? Yine arkası çok karanlık. Biraz daha aydınlık, biraz daha canlı bir şeyler istiyorum. Acaba kızlar kendileri mi istiyorlar böyle? Çok canlı olmasını mı istiyorlar acaba böyle? Daha soft renklerde mi takılmak istiyorlar? Biraz canlılık istiyorum böyle. Dikkat çekici renkler istiyorum.
Hiç elimde yok, hiç elimde yok bir çare. Kaçamam olmuyor, bu kalp yerinde
Sueda'nın sesi şarkıya o kadar güzel gitmiş ki. İlk dinlediğimde anlayamadım hangisi hangisinin sesi. Sonra dinledikçe oturdu kafam. Sueda'nın söylediği kısımları çok beğendim. Yani
durmuyor. Sardım mı en başa, düşmem
hmm, bir dakika. İlk izlediğimde dönüp üç kere daha izledim. Esin şov yapıyor. Esin tam bir show girl. Şovunu yaptı ve bak bir şey söyleyeceğim. Hiç şey çalmadan yapıyor bunu, biliyor musunuz? Yani e, rol çalmadan yapıyor. Kızın kendisinde böyle ışıldamak var resmen. Öyle bir kız. Öyle bir sahne kızı yani bu.
o tuzağa. İstiyorum ol Bonnie Mac kaçalım.
Bu kamera hareketini de çok beğendim. Bir dakika geri dönüp bakacağım. Çok güzeller ya. Gerçekten.
Yaktı beni ya, söndürsene o zaman. Düştüm yoluna, bul beni şimdi orada.
Mina da Mina da gerçekten tam bir güzin abla ya. Mina da grubun böyle büyüğü, olgunu. Tamam kızlar, tamam sakin olun. Böyle ta- yatıştıran bir kız gibi görünüyor gerçekten.
Sorma ne haldeyim, biter mi korkma.
Burada kamera, kameranın Mina'ya geldiği yerde. O kadar uyumlu ve o kadar ahenk içinde olmuş ki kamerayla, çok beğendim o kısmı.
İşte burada kalbimin tek sahibi. Söndürsene o zaman. Düştüm yoluna, Bu beni şimdi orada. Sorma.
Lina'ya bu saç çok yakışmış. Saçlarını çok beğendim ve renk olarak da Lina'ya. Lina mıydı kızın ismi ya? Öyle bir ismi var ki Musa gibi, sanki Winx Club. Lina mıydı?
Alzheimer hastalığı yavaş başlangıçlı, ilerleyici seyirli, e, primer olarak bellek bozukluğuyla karakterize.
Öyleydi <laughs> galiba. Musa'ya bir tane video yaptım. Kızın ismini ezberleyemedim ya. Ne Lina'sı? Lina kim? Lidya. <laughs> Lidya'ya siyah çok yakışmış ve bu saç da çok yakışmış. Böyle Lidya hani açık renk ya, açık renk yani kendisi de açık renk bir kız. Saçları da açık renk. Siyah böyle patlatmış Lidya'yı. Lidya da gerçekten ama Musa gibi bir isim ya. Aklımda nasıl tutabilirim? Hayatımda hiç Lidya diye birini tanımadım.
Haldeyim. Biter mi korkma, işte burada kalbimin tek sahibi.
Esin'cim şovunu yapıyor. Şimdi bu kızlar altı kişi zaten. altı tane de erkek diziyorsunuz yanlarına. on iki kişi oluyorlar. Tabii on iki kişiyi kadraja sığdırmamışlar da. <laughs> Çok kalabalık göründüğü için. Yani şey pide kuyruğu gibi görünüyordur eminim. Şu son pozu da bir değiştirsek mi? Hep ikisi öne koyuluyor böyle. Son pozunda bir değişiklik olsun artık bu kızların ya. Hep aynı poz bitiriş, hep aynı bitiriş. Biraz şaşırtın bizi. Son pozlarında bir artık bir yenilik istiyorum. Bir de dediğim gibi kıyafetlerinde renkli bir şeyler istiyorum. Gösterdiniz bize ilk klipte pembeleri. Şimdi de hep soft renklerle takılıyorsunuz. Tokalarım nasıl? Şey dedim böyle. Çok özendim biliyor musunuz bu dansa? Çok hoşuma gitti. Dedim ki ben bu dansı yaparım. Ben bu dansı dedim yaparım ve hemen açtım. Eve geldim. Böyle videoda kafamda oynuyor zaten. Dedim ki ben bunu ezberledim zaten artık.
Beni ya söndürsene o zaman. Düştüm yoluna, bul beni şimdi orada. Sorma ne haldeyim, biter mi korkma, işte burada kalbimin tek sahibi.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Gerçekten o dansı ezberleyip yapasım geldi. Ama ezberleyemedim arkadaşlar. Yani şimdi açık konuşmak gerekirse belli bir yaştan sonra kas hafızası eskisi gibi hızlı almıyor şeyi. Bilgiyi hızlı almıyor. Eskiden böyle bir koreografi yapardım derdim. Bu arada ben hep kendime baktım ha, hiç kameraya bakmadım. Bir koreografi yapardım derdim tamam. Ben ezberledim bunu, hadi yapıyoruz. İkinci yapışımda ezberlerdim. Şimdi izle Allah izle, hangi ayağını atıyordu, hangi şeyi yapıyordu. Şimdi mesela zumba yapıyorum. Zumba yaparken bakıyorum.
He's showing Brett Dickey up, I'll tell you what. Hey, Janet, take a, take a look at that.
<sighs> Yapamıyorum. <laughs> Ya yapıyorum ama çok daha zor oluyor gerçekten. Bir de mesela dans etmeye devam etseydim, benim dans kariyerim de ilkokuldan ortaokula kadar. Ondan sonra dans etmeye devam etseydim belki böyle olmazdı da. Kızlarımızın Ankara'ya gelmesini büyük bir heyecanla bekliyorum. Umarım gelirler ve konserlerine gideriz. Çok eğlenceli olur. Konserlerine gidersem danslarını ezberleyeceğim, orada yapacağım. Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz e, ya ben hepsi grubunun e, zamanına denk geldim şimdi. Manifest zamanına denk gelemedik. Biz tabii o kadar genç değiliz artık <laughs> ama e, hepsi grubunda e, ortaokullu öğrenciler bile, hani mesela yedinci sekizinci sınıfa giden öğrenciler bile utanıyordu. İşte ben hepsi dinliyorum demeye, böyle ezikliyorlardı bizi. Şimdi üniversitelerde görüyorum manifest dansları yapıyorlar ya. Resmen Türkiye bir kız grubunu açmış. Havada kapmışız resmen. Herkes büyük bir mutlulukla, bak ben kaç yaşındayım, çalışıyorum, utanmasam ofistekilere gelin diyeceğim. Manifest'in dansını yapalım diyeceğim yani. Öyle bir etkisi var grubun. Böyle işte arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz? Valla ben iki hafta kafa tatili. Öyle bir kafa tatili oldu. Yaz geldi artık. Arada videoları aksatırım, kusura bakmayın. Zaten biliyorsunuz ki YouTube'dan para da kazanmıyorum. Bazen motivasyonum düşüyor. Ben yıllardır yapıyorum. Ulan iki senedir, ne iki senesi? Bir senedir e, YouTube yapan insanların aboneleri on bin oldu, yirmi bin oldu. Ben hala böyle iki bine böyle <laughs> ya oluyor tabii ki ama çok yavaş oluyor. Ya bazen motivasyonum düşüyor o yüzden. Hani para kazanmayı da geçtim de abonem o kadar yavaş çıkıyor ki o kadar yavaş olur. Ben bir YouTube başarısızlığı örneğiyim. Yani nasıl YouTube yapılmaz? Böyle yapılmaz. Ben ne yapıyorsam tersini yaparak başarılı olabilirsiniz YouTube'da. Bu kadar söyleyeceklerim. Siz ne yapıyorsunuz? Hiç yazmıyorsunuz ha. Aşk olsun. Hadi o zaman. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kalbimin tek... Aa. Aa, bir şey daha söyleyeceğim. Şarkının kalbimin tek sahibi değil de K T S olarak çıkması çok mantıklı. Çok tebrik ederim. Bunu kim düşündüyse alnından öperim. Bu kadar söyleyeceklerim.